İleri dereceye vardığı vakit hatalar peşi sıra geliyor.
Geliyor, evet. Birçok da özellikle bu yıl birçok şeyler atlattı, badireler atlattı. Umuyoruz bunu da atlatır. Bir son dakika haberimiz var şu anda. Yeşilçam'ın usta oyuncularından Ekrem Bora'nın bir haftadır kalp yetmezliği nedeniyle yoğun bakımda tedavi gördüğünü bugün söylemişlerdi. Şu dakika haberiyle arkadaşlarımız sevindirici bir haber getirdiler. Yoğun bakımdan evet efendim çıkmış kendisi. Şu anda durumu da iyiymiş. Hemen onu belirtmek istedim.
Ne kadar güzel.
Evet, Türk sinemasının hakikaten efsanesi.
Bir efsanesi, bir tarihi.
Gerçekten doğru söylüyorsun. Vay canına, vay canına, ben de unutmuşum.
Sene kaç?
99.
99.
99'da Rıdvan Bey işte o zaman galiba futbolcuydu. Daha doğrusu bırakmış mıydı öyle hatırlıyorum. Ama ne diyor?
He?
Sarı kafa diyormuş ve bir bebeğimiz vardı. Adını diyor Oğulcan koymuştuk. Sonra Sinan Bey'le evlenince bir oğlu oldu Seda ve adını Oğulcan koydu. Ben de unutmuşum. Ne ilginç değil mi?
Değil mi?
Seda Sayan'la çalıştın mı?
Hayır, ben esasında Türk sanatçılarıyla menajerliğini yaptıklarım haricinde çalışmadım ve genelde de erkek sanatçılarla çalışıyordum.
Hı hı. Neden özel genellikle, neden özellikle?
Çünkü dünyada da bu böyle esasında. Hanım sanatçılar, bilhassa kadın sanatçılar, bilhassa şarkıcılar özel yaşamlarında hayatı paylaştıkları erkeklere, kocası olsun, sevgilisi olsun, onların güdümüne daha kolay giriyorlar.
Kadın. Hı hı. Hmm. Ha, anladım.
Erkek sanatçılarda ise bu oran neredeyse yok gibi.
Anladım. Yani kadınlar menajerlerinin sözü dışında kocalarının, sevgililerinin sözünü de dinleyebiliyorlar.
Evet ve de böyle bir profesyonellik sınırlarında zorlanıyorsun.
Anladım. Peki şunu soracağım. Ahmet San deyince aklımıza hep Tarkan geliyor. Tarkan'la ne kadar süre çalıştın?
Şimdi ben 93 yılında bu Michael Jackson, Madonna'lar, Elton John'lar, Metallica'lar yaptıktan sonra Türk sanatçılarıyla çalışmak istedim.
Hı hı. Hı hı.
Birikimlerimi verip bir dünyaya Türk sanatçıları koyayım istedim, sunayım istedim.
Hı hı. Hı
Ve de normalde dünya starlarıyla o yıla kadar 20 sene oldu çalışmaya. Baktığın vakit onların özelliklerini, nereden geldiklerini, birikimlerini, nereye vardıklarını görünce bizim yorumcuların hiç onlardan eksik tarafı olmadığını düşünüp bir yurt dışı, daha doğrusu Türkiye sınırları haricinde de bir pazar hedefleyecek bir stratejiyle sanatçı menajerliği yapmaya karar verdim.
hı. Hı hı. Hı hı.
Hiç kimseye talepkar olmadım. Böyle bir hava yaydım etrafa ve insanlar geldi, sohbet ettik falan.
Hı.
Onlar içerisinde anlaştıklarımla 93 yılında başladım. Tarkan da Kenan Doğulu'dan sonraki ikinci sanatçıydı.
Peki Tarkan, Sezen Aksu da var galiba işin içinde, değil mi?
Tabii tabii, Sezen, Sertab.
Şimdi yalnız şunu merak ediyorum. Tarkan uzun süre Amerika'da gitti, orada kaldı, kendine bir takım yerler yapmaya çalıştı. Ama Amerika'da bir Türk'ün star olması mümkün değil diye düşünüyorum. Ne dersin?
Şimdi katılmıyorum. Starsan zaten Türkiye'de de starsın, Amerika'da da starsın. Eğer o pazar koşullarına göre kendini doğru sunabilirsen.
İşte ben de pazar koşulları oluşmadığı için Amerika'da bir Türk'ün Amerika'da şarkı söylemesi ve ulaşabileceği kitlenin hazır olmaması açısından sordum bunu.
Şimdi bu kısmen doğru, kısmen doğru değil. Anglo-Sakson pazar, İngilizce ve Amerikanca'nın konuşulduğu pazarlarda bu lisanların haricinde başarı sınırlı.
Evet.
İspanyolca çünkü zaten Hispanik bir memleket Amerika'da.
Tabii Latinlerin, evet.
Ama müziğinle çok rahatlıkla milyonlara ulaşabiliyorsun.
Neden Tarkan beceremedi?
Bir müsaade edersen bir iki noktaya değindikten sonra oraya döneyim.
Hı hı.
Bir kere herkes Michael Jackson olacak değil. Dünyada yüzlerce sanatçı var. İtalya'da 2000 sanatçı her yaz turneye çıkıyor.
Müthiş.
Yani 2000 tane insan iş buluyor. İtalyan sanatçı Toto Cutugno, Albano gibi isimler, efendim Fransız Beko'lar, İtalyan Eros Ramazzotti'ler, çeşitli ülkelerin sanatçıları başka ülkelerde de tanınıyor. Bana göre Türk sanatçısı Türkiye sınırları içerisinde çıkıp bir fazla dinleyici bile alıyorsa kendini bir ilave pazara sunmuş olur diye kabul ediyorum. Ben hepsini bilhassa Tarkan, Kenan Doğulu, Burak Kut, Mustafa Sandal'ı dünya pazarında yeri olan insan olarak gördüm. Ama hayır, ama başarı gelmedi.
Yanıldım mı? Hı hı.
Fakat biz Tarkan'la dünyanın en büyük iki plak şirketinden biri Atlantik'le 8 yıllık anlaşma.
Evet. Hı hı.
Dünyanın en büyük iki plak şirketinden biri Sony'yi Mustafa Sandal'la 8 albümlük anlaşma imzalattırdık. Ve de Kenan Doğulu da Fransa anlaşması imzalamak üzereydi. Burak Kut da bir İngiliz firmasıyla. Şimdi bu bir ekip işidir. Bir savaşı sanatçı tek başına vermesi mümkün değildir.
Tabii.
Yanındaki ekiple birileri o sanatçı için savaş verir.
Hı hı.
Savaş vermeye değer buluyorsan savaşırsın, bulmuyorsan o birliktelik olmazsa savaş yarım kalır. Sanatçı da tek başına kalırsa tıkanır gider.
Peki bu dört isim içinde ne oldu?
Tarkan'ın özeti budur.
Tarkan özeti bu da. Şimdi bu özetten nasıl bir mana çıkaracağız?
Evet.
Yani etrafındakiler mi Tarkan'ı sarıp olmadı.
Etrafı olmadı ki. Tarkan için Ahmet San haricinde dünyada mesleğinde savaş veren kimse olmadı.
Öyle mi?
Tabii.
Öyle mi diyorsun? Kendin dışında olmadı.
Tabii.
Peki sonra
Ondan sonra kendi kendinin savaşını vermeye başladı. Sen çok iyi yorumcusun, çok iyi bestecisin, iyi savaşçı olamazsın.
olmuyor.
Olursan yorulursun, nefesin tıkanır. Hangi birini yapacaksın?
Peki Tarkan bu anlamda nefessiz mi kaldı?
Tabii doğal, yani dünyada tek başına başarı gösteren, doğru bir profesyonellik içerisinde yönetilen, yönetilmeyip de başarı sağlayan kimse yoktur ki.
Yok. Peki aranız iyi mi? Bir ara kötü diye haberler çıkmıştı.
Yo, ben hiç kimseyle kötü ayrılmadım.
Hı hı.
Elbette ki o bir günde karar verdim. Tarkan ve Sezen Aksu ve Sertab hariç bütün sanatçılarla aynı hafta içerisinde ticari anlaşmaları, sözlü anlaşmalarımı sona erdirdim.
Sona erdirdin ha.
Elbette ki kırıldım. Bir efor sarf ediyorsunuz, bir savaşa giriyorsunuz. Meydan muharebesinin yarısında terk etmek kırgın ve kızgındım ama hepsini görüyorum. Türkiye'de çok önemli yerdeler. Mutlu oluyorum. İnanıyorum ki nerede görürsek de selamlaşıyoruz.
Peki gerçekten Türkiye'de star var mı ve kim? Star derken star gibi yaşamak da bir starlıktır değil mi?
Valla star yürüdüğü vakit bile ben starım der.
Var mı? Kaç isim sayabilirsin böyle Türkiye?
Var. Çok var. Ya işte Tarkan, Kenan Doğulu, Burak Kut, Mustafa Sandal, İbrahim Tatlıses, Sezen Aksu, Gülben Ergen, Emre Altuğ, Murat Boz var yani.
Birkaç tane isim. Evet. Bunlar star diyorsun.
Tabii tabii tabii.
Hı hı.
Yani star tarifine uyan insanlar. Ama olması gerektiği yerdeler mi? Bence hiçbiri değil.
Değil, evet, yani Türkiye sınırları dışına çıkan şu anda belirli kişilerin tanıdığı bir starımız yok ne yazık ki, değil mi?
Maalesef. Türkiye'de de olması gerektiği noktada değiller. Şimdi Amerika'da çok kar eden bir ticari şirketin genel müdürünü kovabilirler. Zarar eden bir şirketin genel müdürünü terfi bile ettirebilirler. Çünkü belki biri 100 lira yerine 10 lira kar ettirdi, diğeri 100 lira zarar yerine 10 lira zarar ettirdiği için.
Hı hı. Aradaki fark var. Hı hı.
Evet, şimdi Türkiye'de herkes kazandığı parayla, bulunduğu noktayla yetiniyor. En iyisinin o olduğuna inanıyor. En büyük yanılgıları da o.
Evet, diyor ki nasıl olsa ben burada paramı kazanıyorum. Üstelik Türkiye, herkes, evet, Türkiye şartlarında çok iyi paralar kazanıyorum.
Herkes tanıyor, vaktim yok falan. Evet.
Konserler, reklam anlaşmaları. Kalkıp niye Avrupa'da ya da özellikle Amerika'da kendimi yorayım diyor.
Bir, iki, Türkiye içerisinde bile olması gerektiği yerde olmadıklarına inanıyorum.
Öyle mi?
Evet.
Yani nasıl inanıyorsun? Bu inancı nasıl sabitleyebilirsin?
Şimdi görüyorum Türkiye'de gündemde olan yorumculardan bahsediyorum. Sinema bir farklı sektöre geldi esas, farklı bir noktaya geldi.
Hı hı.
Bir sektör sanayileşirse gelişir. Sanayileşmene para girerse.
Evet. Kısa bir ara verelim lütfen.
Tamam.
Olur mu?
Madame Emma ile şu güzel kadın Hülya arasındaki 21 farkı söyleyin diyeceğim. <laughs>
Her zaman hayal ederdim sizin programınızı kuzum. Oradan çıkan karbon monoksit bizi zehirler.
Asabi olmak için çok sebebim var.
Var. Hayatında hiç evli erkek oldu mu?
Oldu tabii ki. Yani şimdi olmadı dersem yalan söylemiş olurum.
Karanfil oylum oylum geliyor selvi boylum. Karanfil oylum oylum geliyor selvi boylum.
Kadırgalı Aysel nasıl oluyor Allah aşkına?
Senin Allah belanı versin.
Çok güzel bir aşk yaşadığımızı zannediyorum.
Küçük beyefendi. Evet.
Annenizi ikna edip de onun elinden tutmasıyla Ankara'da konservatuvara girdiniz.
Annem beni ikna etti.
Öyle mi? Aa, bravo.
Evet, benim hiçbir fikrim yoktu. Gerçekten çok ayıp. 17 yaşında koskocaman Ankara'da yaşayan bir kız olarak konservatuar diye bir okulun varlığından bile haberim yoktu.
Hı hı.
Çok da tiyatroya gitmişliğim de yoktu açıkçası.
Ay şaka mı yapıyor?
Annem de temizlik yapıyordu. Birden böyle göz göze geldik. Süpürgeyi bıraktı elinden, çabuk hazırlan gidiyoruz dedi.
Vay.
Nereye gidiyoruz hiç unutamadığım bir andır hayat boyu. Annemle o bakışmamızı. Seni dedi konservatuara yazdıracağım tiyatro bölümüne. Aa, saçmalama orası neresi dedim.
Allah.
Tiyatro sanatçısı olacaksın sen, çabuk yürü dedi. Hayatımdaki en büyük el izi annemindir.
Ünlüler dünyasından efendim gizli kasa mı derler acaba Ahmet San için nasıl gizli kasa mı? Bir kitap yazacaksın, ne yapacaksın?
Yo yo.
Şimdi ben sana farkında mısın? Bir dakika şunu hemen seyirciyle bir paylaşayım. Ben sana sorular soruyorum ünlülerle ilgili. Diyorum ki Tarkan diyorum. Tarkan'a gelmeden önce 10 dakika başka bir şeyden konuşuyorsun. Yani bence kesin yanıtlar ver. Korkacak adam değilsin herhalde.
Yo, korkmaktan değil de kırılmasınlar falan filan yani.
Şimdi mesela Tarkan gelse sana birlikte çalışmayı teklif etse hayır mı dersin?
Ben şu saatten sonra bir sanatçı menajeri olamam.
Olamam.
Ya kapris mi çekemezsin?
Olmam. Yo yo yo. Yo, evet tabii. Yani bir sektörün, bu işin yapılması için ortamın müsait olması lazım.
Anladım.
Şu an ortam müsait değil.
Ama genelde hazıra konmuş bir hali var Ahmet San'ın. Yani zaten ünlüydü, aldın onu, cilaladın. Hiç sıfırdan birisini yaratmadın mı?
Hayır, çünkü hakikaten bir kere Kenan Doğulu, Tarkan falan, Tarkan'la çalışmaya başladığım vakit ben bu işi bırakıyorum, Almanya'ya yerleşmeye gidiyorum.
Evet.
Bu çişim geldi olayından sonra başladı.
Ha, Tarkan'ın mı?
Kenan Doğulu'yu ben tanıdığımda bizim Dikran Masis gel birini tanıştıracağım dedi.
Ha, meşhur.
İki tane amatör kardeş sahnedeydi. Yani ama ben sıfırdan bir şeyi yetiştirmektense zaten olmuş, hazır ama önlerinde bulut var.
Hmm. Hı hı.
Benim nefesim kuvvetli.
Hmm.
Ben bulutu, önlerindeki bulutu dağıtır, iyi parlamasını sağlarım.
Peki Tarkan'ın
Bir de sıfırdan bir şey olmaz ki yani.
öyle mi diyor? Ha, bir yetenek görürsün bir yerde. Dersin ki bunda ışık var dersin.
Elbette ki ama bir uğraş.
Ha?
Tabii ama zaten 10, 20, 30 kişi varken hak etmediği yerde olan onları uğraşmak ve de ben dediğim gibi Nüketler, Ajdalar'la falan başlamadım.
Anladım.
Hepsi teenager çocuklardı.
Çocuklar da o dönem. Peki o Tarkan'ın meşhur lafından sonra, canlı yayında söylediği meşhur laftan sonra eyvah bu iş bitti dediğin oldu mu?
Hayır, ben ondan sonra başladım zaten. O bitti, ben artık dönüyorum dediği noktada Tarkan memleketime, Almanya'ya, benim burada işim yok dedi, bırakıyordu.
Ha. Kim dedi ben dönüyorum? Nereye dönüyorum dedi. Ya o kadar.
Ben öyle başladım Tarkan'la.
Ha, bir dakika bir dakika, bu enteresan bir durum. Şimdi anladım ne demek istediğini. Yani Tarkan, çok iyi hatırlıyorum, Savaş Ay'ın bir programıydı.
Evet.
Savaş ona mikrofonu uzat.
Güzellik yarışmasının bir yerinde.
Evet öyleydi. Canlı yayındayız dedi galiba. Çok iyi hatırlıyorum.
Tabii tabii.
Şu anda canlı yayındayız Tarkan. Ne söylemek istiyorsun var dedi. O da meşhur o lafı söyledi.
Ha.
Ne dedi?
Çişim geldi dedi.
Dedi ve Tarkan orada hayatının bittiğini mi düşündü?
Evet.
Hmm.
Ve tanışmamız öyle oldu. Aykut Işıklar birleştirdi bizi.
İlginç.
Evet.
Bak bunu bilmiyordum ben.
Tabii Aykut dedi ki Ahmet sen menajerliğe başladın, Kenan Doğulu'yla başladın, Tarkan'ı tanıyorsun değil mi? Nasıl tanımam? O güzellik yarışmasında sahneye çıktığı vakit ben de otelde davetliler arasındaydım. Üstelik ilk albümüyle de gayet herkes tarafından bilinen biri haline gelmişti. Mesleği bırakıyor, Almanya'ya dönüyor dedi.
O kadar morali bozulmuş bu laftan sonra.
Evet. Muhakkak tanışmalısın, çalışmalısın dedi. Bir gün ofisime getirdi kız arkadaşıyla birlikte. Saat akşamüstü 6 falandı, sabah 4'tü. 10 saat konuştuk konuştuk ve çalışmaya başladık ve Almanya'ya geri dönmekten vazgeçip Yoluna devam etti.
Vay canına, müthiş bir şey. O konuştuğunuz, Tarkan'la konuştuğunuz 10 saat içinde odak noktanız neydi? Merkezde ne oluşuyordu? Yani Tarkan'ın korkuları vardı. Canlı yayında böyle bir laf ağzından çıkmıştı ve artık Türkiye'ye gideyim ben.
Evet.
Hani memleketime, köyüme geri döneyim, Almanya'ya dönecekti.
Doğru da yani iyi bir şarkıcı, istikbali var, star adayı belli.
Evet. Evet.
Bilmiyor ki bir şey, ürkmesi kadar doğal bir şey olamaz ki. Ben de 20 yıldır o işin içerisindeyim. Dedim ki hayır, senin böyle ne kendine hakkın var ne müzik sektörüne bunu yapmaya hakkın var. Senin etrafında bulutlar, kara bulutlar var. Ben senin o kara bulutlarını dağıtırımla başladı.
Vay canına, bunu ben belki unuttum, belki atlamışım. Yani bir anlamda Tarkan'ı Almanya'ya geri dönmekten vazgeçiren ve sonra da işte bu da bir şey değil mi bence?
Evet.
Hani bir strateji değil mi? Böyle bir şey, kriz yönetmişsin.
Elbette ki tabii tabii ben çok iyi yönetirim kriz.
Hmm.
Yani hiç tartışmasız hedefe de odaklanırım. O bulutlar çok kısa zamanda dağıldı ve bir yıl sonra da Türkiye'nin en önemli markasıyla anlaşmalar imzalayıp milyon kişilere şarkılar söyledi. Amerika ile 8 albüme, Fransa'da Oynama Şıkıdım çıktı. Sonra albüm anlaşmasına kadar uzadı.
Evet. Uzadı.
Bunlar hep bir ekip işi yani. Ben şarkı söylemesini bilmiyorsam şarkı söyleyene saygı duymak zorundayım. Şarkı söyleyen de kendini yönetemeyeceğini tartışmasız kabul etmesi lazım. Başından ne geçerse geçsin. Kaç sene star olursa olsun bir sanatçı kendini yönetemez. Çünkü sanatçı üretkendir, hisleriyle yaşar. Bu işte matematiklere dayalıdır. Sezen Aksu kadar geçmişi, Ajda Pekkan kadar geçmişi olan var mı? Yok. Onlar bile kendi kendilerini yönetmeye hala devam ediyorlar. Göstermelik menajerler etrafında. Sıyrılmaları lazım. Yönetemez. Sezen Aksu kendini yönetemez. Sezen Aksu dünya çapında bir duygularla dolu duygu insanı, yaratıcı yorumcu. Bırak da yönetimini başkaları yapsın. Yani yapmadığın vakitte işte orada ampuller patlıyor.
Hmm. Peki şunu söyleyeceğim. Bu anlattığın isimler Türkiye'nin en önemli ve en ünlü isimleri. Bunlarla çalıştın. Vefa duygusu var mı?
Valla ben hiçbir şey beklemedim. Beklemiyorum da. Ama gerçek anlamda yok. Yani sanatçı bugünü yaşıyor. Dünü hiç düşünmüyor.